Bazen hayat üst üste gelen zorluklarla seni sınar ve içinde sessizce büyüyen yorgunluğa rağmen güçlü olmaya çalışırsın. Belki de artık kendi hakikatini ve özünü hatırlamanın zamanı geldi. Kendini aciz ya da eksik hissettiğin o hayattan sıyrılıp içindeki gerçek gücü ve potansiyeli fark ettiğin hayata adım atmanın zamanı. Bu yolculuk kendini yeniden hatırlaman için. Ne olmak zorunda olduğunu değil, kim olduğunu bilmen ve artık kendine göre yaşamaya başlaman için. Kendinle yeniden bağ kurup yenilenmeye hazırsan seni bekliyoruz. Kendini Bilme ve Yenilenme Kampı 22, 23, 24 Ağustos 2025 Swiss Otel Uludağ, Bursa. Bilgi ve kayıt 0530 638 35 80.